Bu yeni gün için minnettarım. Seviliyorum ve başkalarının beni sevmesine izin veriyorum. Sezgilerime güveniyorum. Rahatım ve halimden memnunum. Sonuçlar nasıl olursa olsun, şimdi ve burada her şey yolunda. Sürekli gelişiyorum, minnettarım ve her güzel şeyi kendime çekiyorum. Yaptığım her şeyde başarılıyım. Her yeni güne aşkımı, tutkumu ve yeteneğimi sunuyorum. Karşılığında sevinç alıyorum. Her konuda cömert ve naziğim. Etrafımda herkesin iyi olduğuna dair bir inancım var. Bütün gün mutlu bir enerjiyle doluyum. Acıları bıraktım. Bugün benim günüm. Bugün hayatımı değiştiriyorum. Daha iyi ve daha güçlüyüm. Güzelim, seviliyorum. Ve bugün çevremdeki her şeyden sınırsız pozitiflik alıyorum. Ben parlak fikirlerin mıknatısıyım. Bugün etrafıma koşulsuz sevgi veriyorum. Güneşin doğuşu bana güven veriyor. Her türlü zorlukla başa çıkabilirim. Bugün öğreniyorum, gelişiyorum, daha iyiyim. Bugün gördüğüm herkese yardımımı sunacağım. Bugün pek çok kişiye aynalık edeceğim, bana aynalık edilmesine izin vereceğim. Bugün fırsatlar günü. Bugün korkmuyorum. Sevgiyi kabul ediyorum. Bugün başarıyla karşılaşmam kaçınılmaz. Bugün yeni günü sevinçle karşılıyorum. Bugün bütün gün güven içindeyim. Bugün güzel bir gün. Bugünün neler getireceğini görmek beni heyecanlandırıyor. Yaptığım her şeyden keyif alıyorum. Nereye gidersem gideyim, kolları açık insanlar tarafından karşılanıyorum. Bütün ilişkilerim uyum içinde. Her yerde sadece uyumu görüyorum. Üretken ve motiveyim. Ne yaparsam yapayım kendimi dinlenmiş hissediyorum. Özgür hissetmeyi ve ilham almayı seçiyorum. Fiziksel ve zihinsel sağlığım önceliğim. Bugün kendimi sağlıklı ve güçlü hissediyorum. Cildim güzellik ve sağlık saçıyor. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Ve bu yüzden her şey yolunda gidiyor.
Ben saygı ve hayranlığa layığım. Bugün her güzel şeyi hak ediyorum. Birbirinden güzel teklifler geliyor. Ve ben düşünüyorum, evrene en iyi şekilde nasıl hizmet edebilirim? Bugünü sevgi ve nezaketle onurlandırıyorum. Bugün boyunca elimden gelenin en iyisini yapacağım. Uyumaya gittiğimde memnun ve mutlu hissedeceğim. İhtiyacım olana sahibim. Buradayım, heyecanlıyım, cesurum. Bugün fark edileceğim. Sevgi, neşe ve huzur benim doğal hallerim. Bugün eğleneceğim. Dünyayı bambaşka gözlerle göreceğim. Bugünü hayatımın bir mucizesi gibi yaşayacağım. Hayranlık ve merakla bütün günü bekleyeceğim. Bugün güvendeyim. Yaratıcı beni koruyor. İşim zorluklarla dolu olsa da minnettarım. Büyümeme yardım ediyor. Bugüne inancım var. Bugün nazik ve cömert insanlarla tanışacağım. Bugün kendimi duyurabileceğim. Bugün konuştuğum her şey güçlü ve iyi niyetli olacak. Bugün kolay ve rahat. Bugün sadece gerçeği konuşacağım. Vücudumun nereye istersem oraya gitmeme yardım edecek enerjisi var. Bugün beni seviyor ve destekliyor. Güvendeyim. Bugün tüm endişelerden kurtuldum. Güzeli hoş karşılıyorum ve güzellikler beni hoş karşılıyor. Kendimi affetmeyi seçiyorum. Dünkü hatalar dünde kaldı. Bugün yeni ve harika bir gün. Bugün tüm dileklerimi ve ihtiyaçlarımı anında karşılıyor. Bugün ne istersem kullanmaya ve geliştirmeye zamanım var. Pozitif insanlarla çevriliyim ve ben daha fazlasını çekmek için açık fikirliyim. Her şansı kullanırım. Bugün insanları veya durumları yargılamıyorum. Sadece olumlu düşünmeyi ve hissetmeyi seçiyorum. İlahi olana açık ve alıcıyım.
Bugünü sevinçle karşılıyorum. Kendimden emin ve başarılıyım. Ve bulunduğum her yerde beğeniliyorum. Kendimle barışık ve huzur doluyum. Bugünü bir fırsat olarak görüyorum. Bütün gün boyunca elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Tanıştığım herkese karşı kibar davranıyorum. Özgürüm ve korkusuzum. Kendimi geçmiş sınırlardan kurtarıyorum. Hatalar dünde kaldı. Sezgilerime ve ilhamıma güveniyorum. Günün her anına güveniyorum. Bugün her şey beklediğimden daha iyi olacak. Bedenimin söylediklerini dinlemeyi seçiyorum. Kendimin efendisiyim. Düşüncelerimin efendisiyim. Başkalarının düşüncelerinin beni etkilemesine izin vermiyorum. Kendimi onaylıyorum ve kendimi mükemmel hissediyorum. Yaptığım işten gurur duyuyorum. Ben önemli ve değerliyim. Başkalarının saygısını hak ediyorum. Her türlü engeli aşabilirim. Akıllıyım, dayanıklıyım, güçlüyüm. Doğru şeyleri doğru sırayla yapıyorum. Yetenekliyim. Yeteneklerim bana her zaman destek oluyor. Kendimi kanıtlamaya ihtiyacım yok. Kendimi biliyorum, tanıyorum. Duygularım ve ihtiyaçlarım önemli, onlara öncelik veriyorum. Pek çok güzel özelliğim ve yeteneklerim var. Onları fark ediyorum. Hata yapmanın sorun olmadığını kabul ediyorum. Bugün dünden daha iyi hissediyorum. Yarın daha da iyi hissedeceğim. Bugün vücudumu iyileştiriyorum. Sağlıklıyım ve iyileştim. Şimdi ve burada kendime iyi bakıyorum. Bedenime güveniyorum. Bedenimi seviyorum. İçimdeki akışta tüm organlarım düzgün çalışıyor. Arkadaş canlısıyım. Tanıştığım herkesle arkadaş olabilirim. Onlara saygı ve nezaketle davranabilirim. Kendi hayatımdan sorumluyum. Ben özgürüm ve ihtiyacım olana sahibim. Kendimi özgürleştiriyorum. Geçmiş davranışlarımdan dolayı herhangi bir suçluluk duymuyorum.
Yeni gün beni destekliyor. Şimdi gelişme zamanı. Bugün yeni bir başlangıcın başlangıcı. Heyecanlıyım. Hayatımın en güzel günü. Güne muhteşem bir tavırla başlıyorum. Bugün hayatımın yeni bir bölümü. Sakinliği içime çekiyorum ve nefesimle kaygılarımı bırakıyorum. Huzuru içime çekiyorum ve nefesimle korkularımı bırakıyorum. Bugün güzel bir gün. Öfkeleri bırakıyorum. Mutluluğu çekiyorum. Öfkemi bırakıyorum. Yerine anlayışı ve şefkati koyuyorum. Kızgınlıkla sesimi yükselttiğim herkesten özür diliyorum. Sahip olduklarımdan memnunum, şikayet etmekten kaçınıyorum. Hayatın benim için hazırladığı plana inancım var. Bugün sahip olduğum kusurlara değil, niteliklerime odaklanacağım. Bugün önceliklerim, yeteneklerim ve niteliklerim. Kafam ne zaman karışsa bir adım daha ileriye bakacağım. Bugün kendimi seviyorum, ne yaptığımın farkındayım. Değiştirmem gerekenler için kendime baskı yapmıyorum. Tedavi ettiğim varlığıma şefkat duyuyorum. Bu yeni gün için minnettarım. Seviliyorum ve başkalarının beni sevmesine izin veriyorum. Sezgilerime güveniyorum. Rahatım ve halimden memnunum. Sonuçlar nasıl olursa olsun, şimdi ve burada her şey yolunda. Şimdi ve burada her şey yolunda.